Merhaba sevgili yarışseverler. 22 Ağustos Kocaeli programıyla karşınızdayım. İstanbul sonuçlarını öncelikle sizlerle paylaşacağım. Birinci koşuda birinci atımız Saudet, ikinci koşuda bankomuz Havoc yarışı kazandı. Üçüncü koşuda biraz arasına rağmen Horror, Grey Kurt gibi süratli bir rakip olmasına rağmen çıktı gibi kazandı sevgili dostlar. Bizde de olmayan bir safkandı. Dördüncü koşuda birinci atımız Afraşah. Bir sonraki koşuda yine favori safkanlarımızdan Glitter Wings. Bir sonraki koşuya geldiğimizde Aziziye koşusu sürprizle neticelendi. Çünkü geçen hafta 1600 çimde iki tane safkan Yeniköy ve Jülide Kız ona 5-6 boy fark atmıştı. İki tane safkan bir safkanı geçince de ona şans vermek doğru değil sevgili dostlar. Ancak bugün neden böyle oldu derseniz yarışı Kuzgun Bey ve Şen Abdu kendi temposunda götürdü. İki at tek at gibi kaçtılar. Geridekiler de biraz sprint zemini bulamayınca sürpriz gerçekleşti. Bir sonraki koşuda birinci atımız Göğbeli. Yine Bolu, yine bankomuzu, son ayakta da favori safkanımız Banan Reis kazandı. Altılı Ganyan 9000 lira gibi bir ikramiye verdi sevgili dostlar. Evet, hemen Kocaeli'ne bakacağız. Kocaeli'de ikinci altılı ganyanı sizlerle paylaşacağım. Zorlu bir program var. Bakalım kaçta başlıyor yarışlar. Evet sevgili dostlar, saatler 16.45'te birinci altılı ganyan, 19'da da ikinci altılı ganyan başlayacak. Bu koşudaki safkanlara baktığımızda çok süratli safkanlar var. Duchess Miller, Master Queen, Red Candy, Winter My Life. Dolayısıyla ben sprinterlerden birinin fotoyu bulma ihtimalini yüksek görüyorum. Bunlardan en formda olanı Prenses Dalaka, sonrasında Lightning Energy ve Perfect Saver. Çok sürprizde 8 numaralı Duchess Miller ve 3 numaralı Red Candy sevgili dostlar. İkinci aya geldiğimizde bu koşuda 1400 mesafeli bir koşu. Son Kozan ve İnci'yim. İki tane süratli safkan var gidişat bazlı. Ben 4 tane safkanın şansını eşit görüyorum. Zerafetli ile kardeş 4 numaralı Hena Kız pistteki 1500 yarışını. Dereceli bulduğum Tuzlalı Kaysbert Anne Atlı, Gold Sinem ve Erdi Bey ile tam kardeş bir yarış gören, o gün startta kalsa da sonlarda etkili gelen Tomris Kız diyeceğim. 4-11 3-10. Evet, 3. aya geldiğimizde bu koşuda şartlı 3 bir koşu. Bu koşuda Irish Millions geçen hafta da önermiştim. Uzun arası vardı ancak çok kolay yarışı kazandı sevgili dostlar. Yine ilk sırada bu safkana şans vermeliyiz. Kandıra Güzeli ön tarafta gidecek. Yarışın temposunu belirleyecek safkan ama ben bugün için şansını zayıf görüyorum. Toparlanan Nancio, uygun sikletli Gago Bey ve iyi yarış beklediğim Anadolu Show ilk rakipleri sevgili dostlar 5, 7, 9, 4 ama sıkıntıya dönük bir koşu olduğunda belirtmek isterim. 4. aya geldiğimizde bu koşuda son yarışında ikinci olan Dinçeke'yi biraz daha önde görüyorum. Kaysbert Muhlisan, iyi formlu Gürselan ilk rakipleri.
5. aya geldiğimizde bu koşuda da Magic Runner'ı çok önde görüyorum. Sebebine gelince mesafede 1.27'lik performansı var. Hem formu iyi. Yarışta da Line Cheek, Bakia, Winner Devil gibi kaçaklar var. Bu tip yarışları çok seviyor. Ön tarafta bekleyebiliyor. Devil Storm'da aynı stilde bir safkan. İlk rakibi de Devil Storm olur sevgili dostlar. Altılı Ganyan'ın son ayağına geldiğimizde çimdeki iki yarışını da dereceli bulduğum, kumpiste de çok iyi koşmasını beklediğim Ergen ve diğerleri olarak bu koşuyu da ayırıyorum sevgili dostlar. Evet, şablonumuz da bu şekilde 3 at, 4 at, 4 at, 3 at, 2 ve 2 olarak oyunu kurgulayabiliriz. Bunun dışında farklı kombinasyonlarda yapabilirsiniz sevgili dostlar. Hepinize yarınki yarışlarda bol şanslar dilerim.